L. Temettü Haccı. Temettü haccı, hac aylarında umre ve haccı ayrı ayrı ihramlarla yapmaktır. Temettü haccı yapmak için mikatta ihrama girilir ve Allah'ım senin rızan için umre yapmak istiyorum. Onu bana kolaylaştır ve benden kabul eyle diyerek umreye niyet edilir. Umre tavafı yapılacağı zaman Allah'ım senin rızan için umre tavafını yapmak istiyorum. Onu bana kolaylaştır ve kabul eyle diye niyet edilerek umre tavafı yapılır. Tavaftan sonra say yapılacağı için tavafta ıstıba ve ilk üç şavtta remel de yapılır. Tavaftan sonra umrenin sayi de yapıldıktan sonra tıraş olup ihramdan çıkılır. Zilhicce'nin 8. terviye günü ihram için gerekli temizlik ve hazırlık yapıldıktan sonra 2 rekat ihram namazı kılınır ve Allah'ım hac yapmak istiyorum, onu bana kolaylaştır ve benden kabul eyle diyerek hacca niyet edilir ve telbiye getirilerek yeniden ihrama girilir. Bir kimse haccın sayini ziyaret tavafından önce yapmak isterse yapabilir. Bu takdirde önce nafile bir tavaf, sonra da haccın sayini yapar. Böylece haccın vaciplerinden olan sayi yapmış olduğu için ziyaret tavafından sonra say yapmaz. Temettü haccı için ihrama giren kimse, bayram sabahı sırasıyla Akabe cemresine taş atar. Kurbanını keser ve tıraş olup ihramdan çıkar. Bundan sonra ifrat haccına niyet etmiş olan kimsenin yaptığının aynısını yapar.